Rifle Jeans spor severlere sunar.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Avrupa Kupalarının ardından ligde yoğun bir haftayı da geride bıraktık. Bu akşam yine yorumcumuz Rıdvan Dilmen ve Ankara'da kritik pozisyonlarda bizlere yardımcı olacak Serdar Çakman'la birlikte bir saat sizlerle beraber olacağız sevgili seyirciler. Ve Türkiye 1. Futbol Ligi'nde dediğimiz gibi hafta içerisinde Avrupa Kupalarında yoğun zorlu maçlar vardı ve lig mücadelesinde de klasmanın zirvesi değişmedi. Zirvede Galatasaray'ı görüyoruz. Tam 3 lig maçında üst üste Galatasaray tam 20 golü rakip ağlara gönderdi ve Saint Germain şokunu da bu akşam atlattı. Maçı seyrettin, nasıl buldun Rıdvan?
Şimdi Paris takımının Galatasaray'ı elemesi kalite olarak çok normal.
O maçı değil, bu akşamki maçı. Onu daha sonra konuşacağız.
Bu akşam Galatasaray'ın 6-1 kazanması, işte 20.sini attılar gollerin. 3 haftada 20 gol rekoruna ulaştılar. Tahmin ediyorum liglerdeki de rekor herhalde. Galatasaray ligde yoluna ve işini atmaya devam ediyor.
Devam ediyor.
Temposunu hiç bozmadan devam ediyor. O yüzden bu kadar moral bozukluğuna rağmen Galatasaray'ın hiçbir şey olmamış gibi o maçtan 4 gün sonra bu sonucu alması hem teknik direktörünün tabii ki takımı birdenbire toparlaması ve motive etmesi hem de futbolcuların tamamen artık lige dönmek zorunda olduklarını bilip işlerine devam edip gollerine de devam etmesi oldu.
Açık. Evet sevgili seyirciler, bu akşam Süper Stadyum'da neler var?
Süper Stadyum bu akşam da sizleri ekrana bağlayacak. Haftanın maçlarından bütün goller, yorumlar, röportajlar, ilginç konular Süper Stadyum'da. Rasim Kara'nın Valencia seyahatinden hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz görüntü ve röportajlar. Valencia Valladolid maçının özeti, Rasim Kara'nın rakibimizle ilgili yorumları. Beşiktaş Avrupa'da tur geçince Süleyman Seba nasıl aşka geldi?
Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim.
Manchester Fatih Fenerbahçe eğlenceye doymuyor. Trabzonspor taraftarıyla neden barışamıyor? Okocha ve Amokachi'yi Nijerya'ya Kanal D uğurladı. Galatasaraylı gurbetçiler yüzünden Cimbom'a ceza kapıda. Fenerbahçe uçağındaki yastık kavgasının perde arkası. Galatasaray İstanbulspor maçının golleri, maç öncesi ve sonrası röportajlar. Az sonra.
Evet sevgili seyirciler, Türkiye 1. Futbol Ligi'nde 12. hafta geride kalırken ligin zirvesinde yine Galatasaray var. Haftanın toplu sonuçları şöyle.
Beşiktaş 3, Altay 0, Trabzonspor 3, Sarıyer 2, Zeytinburnu Spor 0, Gaziantep Spor 3, Kocaeli Spor 0, Fenerbahçe 1, Bursa Spor 2, Gençler Birliği 0, Antalya Spor 1, Samsun Spor 1, Galatasaray 6, İstanbul Spor 1, Van Spor 1, Çanakkale Dardanel Spor 0, Ankara Gücü 3, Denizli Spor 2.
Evet sevgili seyirciler, Paris'te Parc des Princes stadında Fransa milli takımı Türk milli takımına tam 4 gol attıktan sonra bu sefer Avrupa Kupası karşılaşmasında, Kupa Galipleri Kupası'nda Paris Saint-Germain takımı Galatasaray'a 4 gol attı. Ve onun sonrasında Galatasaray lige döndü ve bugün İstanbulspor karşılaşmasına gelirken Galatasaray'da suratlar asıktı ve kimse konuşmuyordu.
Maçtan sonra.
Evet Ergün, rakip İstanbulspor. Ümit. Evet abi. Kaptan, rakip İstanbulspor.
Galip gelmek istiyoruz.
Evet Oğuz abi, rakip Galatasaray, neler söyleyeceksiniz?
Evet, çok zorlu bir maça çıkacağız. Bakalım ne olacak.
Evet Zaman. Evet Engin, neler söylüyorsun?
Ya zor maç olacak. Galibiyet için geldik.
Emre.
Ne hocam?
Nesin? Neler söyleyeceksin?
Zor.
Ne söyleyelim işte, tekrar lige döndük. İşte Galatasaray takımı mutlaka yenmek için sahaya çıkıyor. İnşallah yeneceğiz bugün.
Ve sevgili seyirciler, işte bu şartlar altında zorlu karşılaşma başladı. İstanbulspor transfere trilyonlar harcayan bir kulüptü. Bir türlü istediği skorları, sonuçları alamayan bir takım ve Galatasaray 4-0'lık Saint-Germain şokunu İstanbul'da Ali Sami Yen'de seyircisinin desteğiyle atmak istiyordu.
İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda Galatasaray İstanbulspor mücadelesi, maçın hakemi Muhittin Boşat. İlk dakikalarda arka arkaya gelen sarı kırmızılı takımın atakları var. Bu pozisyonda İstanbulspor defansı tehlikeyi uzaklaştırıyor Ergün. Hakan hareketli olan futbolcu. Ergün'ün vuruşu kaleci Fahrettin başarılı. Taç atışını Arif kullandı. Tugay çok sert, çok düzgün vuruyor. Dakika 19. Tugay'ın golüyle Galatasaray 1-0 öne geçiyor. İşte gol bir kez daha görüntüde. Serbest vuruşu yine Galatasaray kullanıyor. Dönen topa Vedat tamamlıyor. Dakika 22. Vedat'ın golüyle Galatasaray farkı 2'ye çıkartıyor. Golden sonra İstanbulspor atağı, topla buluşan futbolcu Saffet. Ceza sahası içine giriyor, yerde kalıyor Saffet. Muhittin Boşat'ın kararı penaltı. Aykut'un vuruşu kaleci Mehmet başarılı. Dönen topu Saffet tamamlıyor. Dakika 27. Saffet'in golüyle İstanbulspor farkı 1'e indiriyor. Yine Galatasaray atağı Büyük Hakan. Bekir vuruyor, kaleci Fahrettin'de kalıyor top. Büyük Hakan bu pozisyondan yararlanamıyor. Hacı'nın vuruşu direkten geri geliyor top. Galatasaray adına şanssız dakika. Büyük Hakan yine Hacı. Ceza sahası içine giriyor Hacı. Sert vuruş Fahrettin başarılı.
Bekir. Arif. Fahrettin'de kalıyor top. Görüntülerimiz maçın ikinci yarısından. Ümit'le gelişen Galatasaray atağı. Dakika 72 penaltı, penaltıyı Büyük Hakan kullanıyor. Top ve kaleci Fahrettin ayrı ayrı köşelere gidiyor. Galatasaray Büyük Hakan'la farkı ikiye çıkarttı. Yine Galatasaray atağı Okan. Dakika 74 Okan farkı 3'e çıkaran golü işte böyle atıyor. Dakika 74 Okan'ın golüyle Galatasaray 4-1 önde. Yine Okan. Kaleci Fahrettin'den sıyrılıyor. Engin topu elle çıkartıyor. Muhittin Boşat'ın kararı penaltı, Engin de kırmızı kart görüyor. Dakika 83 Büyük Hakan'ın golüyle Galatasaray farkı 4'e çıkartıyor. Maçta artık son anlar. Okan çok güzel bir pas, topla buluşan futbolcu Tugay. Çalımı da güzel ve mükemmel bir gol geliyor Tugay'dan. Tugay'ın golü maçın sonucunu belirliyor. Galatasaray 6, İstanbulspor 1, 3 puan Galatasaray'ın.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten muhteşem bir performans ligde son 3 maçında 20 gol. Az önce konuştuk Rıdvan ama bu gol sayısının artmasında özellikle Galatasaray orta sahasındaki Tugay'ın son zamanlardaki üstün formunun etkisi var mı?
Tabii şimdi Tugay bu sezon iyi top oynuyor. Ve ben üzülüyordum, Tugay kadar kaliteli bir oyuncu. 6 yıldır Türk futbolunun gündeminde olan bir oyuncunun niye bu futbolu oynamıyor diye soruyordum kendi kendime. Bunu oynayabiliyorsa o zaman geçmişin hesabını sormak zorundayım. Bundan sonra da aynı Tugay'ı bekliyorum. Çünkü Tugay çok farklı bir oyuncu. O yüzden tabii bunda teknik adamların da önemli rol oynuyor. Bugün Fatih abinin her zaman söylediğimiz futbolcuya yaklaşımının da faydası var tabii. Milli takım düzeyinde Fatih Hoca'nın döneminde iyi top oynuyordu. Fakat ligde iyi oynamıyordu. Şimdi Fatih Hoca ile beraber daha iyi işler yapıyor. Galatasaray bugün 6-1 kazanması tabii olay. İstanbulspor iyi bir takım. Ama asıl olay demoralize geldiği maçtan sonra rakibine 6 gol birden atıp tempolu oynaması ve tekrar lige dönme gerçeğini görmesi bence daha önemli bir olay.
Şimdi geçtiğimiz hafta programımızda Fatih Terim'le burada canlı bağlantı yaptığımızda Fatih Terim sana şunu söyledi. Bana bir sözü var dedi. Sen de seyircilerimize aktardın.
Evet.
Maçtan sonra beraber olacağız, onu karşılayacağım ve konuşacağız dedin. Onun sonrasında ben kendisine şu soruyu sordum. Gomez, Saint Germain takımının teknik direktörü İstanbul'da Galatasaray 4-2 kazanırken forvetiyle kazandı, hücum adamlarıyla kazandı. Ama Paris'te rövanş karşılaşmasında biz, diyor Gomez, Galatasaray'ın defansındaki zaaflardan yararlanacağız ve onları Galatasaray defansının zaafıyla eleyeceğiz diyordu. Ve de herhalde öyle oldu. Sen ne diyorsun?
Şimdi Gomez'e ben katılmıyorum ama Galatasaray'ın daha önceki başka maçlarını izlediyse mesela bir Fenerbahçe'yle oynadığı lig maçı izlemesi mümkün değil. Belki ona ölçü olabilir ama Galatasaray oynadığı ilk maçta Galatasaray defansı Çok iyi oynadı. Belki Hayrettin iyi oynamadı ama Galatasaray defansı rakibe hiç karşı karşıya dahi pozisyon veremedi. O yüzden bence ölçüsü Galatasaray defansının zayıf veya iyiliğinden değil, kendi takımına olan güvencinden.
Orta saha Galatasaray forvetinin Saint Germain'e yapmış olduğu sürekli baskı onların çıkışını da engellemiş olabilir ama İstanbul'daki maçta.
O maçı da
Yani Galatasaray defansının içini rahatlatmış olabilir.
muhakkak ama Galatasaray da orada yine öyle oynamak istedi. Mert de defansı da güçlendi. Bakıyorum gazetelere çok eleştirdiler Fatih Hoca'yı. İşler iyi gitmiş olsa iyi ki de Mert oynatı derler. Paris'teki maçın, şimdi Paris takımı Galatasaray'dan daha iyi takım. Seneye yine karşılaşsınlar. Galatasaray'a göre Paris daha avantajlı olur yüzde olarak ama 4-2'den sonra, 4-2 elde ettiğin skordan sonra Paris takımına elenmen üzücü. Yoksa Paris Saint-Germain bugün belki o kupayı alacak bir takım. Fakat ben mesela duygusal milletiz biz sonuçta. Paris genelde bu tür skorlardan sonra hakemleri suçlarız. Hakem baktığımız zaman gollerde veya da offset pozisyonlarda falan çok adil bir maç yönetmiş, normal bir maç yönetmiş. Fakat bana göre futbolcu gözüyle bakıyorum çok etkili yerlerde. Mesela maçın başında inanılmaz derecede 2 tane kırmızı kart, 3-4 tane de sarı kartlık pozisyonlar var Paris'in. Atılması gereken futbolcular var. Bunlara müsaade ederek rakibe sert oynama imkanı verdi. Bu en az bir gol kadar, offset'ten atılan gol kadar veya penaltı kadar önemli. Belki daha önemli. Çünkü ilk 15 dakika yıldırdı Galatasaray'ı. Tekme tokat oynadı Paris. Hakem de ona müsaade etti. Tabii ki bu bahane değil. Galatasaray da iyi oynamadı ve turu kaybetti.
Peki bugünkü lig karşılaşmasından sonra İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nın çıkışındayız sevgili seyirciler.
Paris Saint-Germain maçından sonra seyirci bizi gelip destekliyorsa, stadı dolduruyorsa bizi çok memnun ediyor ve çok iyi motive ediyor. Biz her zaman diyoruz kötü günde, kötü günde bizim yanımızda olduktan sonra biz her işin başından altından kalkarız.
Bugün senin de bir golün var.
Evet.
Nasıl oldu, anlatır mısın golü?
Top geldi, vurdum, gol oldu.
Vedat, bir de gol attın Galatasaray formasıyla ilk defa.
<laughs> Hayırlı olsun. İyi bir skor. Memnunuz ya.
Hayrettin, bugün kaleyi Mehmet'e devrettin, genç isim.
Hocamız öyle uygun görmüş. Mehmet de gördüğünüz gibi çok başarılıydı. Kendisini kutluyorum.
Hakan, gol krallığında oldukça iddialı bir duruma geldin.
Siz 5 kamerayla mı çalışıyorsunuz?
<laughs> Evet, bugün de.
<laughs> Yani iddialı bir duruma gelmem tabii ki güzel bir şey benim için ama benim için bir anlam ifade etmiyor. Önemli değil. Burada gollerimle veya atılan gollerle arkadaşlarımızla beraber Galatasaray'ı farklı bir galibiyete taşıdık. Son haftalarda olduğu gibi. Bu da seyircinin çok büyük desteğine gördüğünüz gibi yani ben hiç ummuyordum böylesine bir Avrupa Kupası maçından sonra da olabileceğini. Ama her zaman gibi en büyük olduklarını gösterdiler.
Galatasaray sezon başından beri kaliteli futbol oynuyor. İyi, göze iyi gelen bir futbol oynuyor. Bu devam ediyor, devam edecek. Mutluyuz.
Üzüntü arkasına böyle bir maç bizim için çok iyi oldu. Çok yüksek tempoda oynamaya çalışıyoruz biz. O tempomuz da sahaya yansıdığı zaman net olarak.